Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Karşımızda çıkmış sorular var. Polinomlar AYT ve TYT 2022'den 2020'ye kadar olan soruların çözümüne bakacağız. Px eksi a yalnız bir kökü, Px eksi a eksi 4 kökleri b ve eksi b. PB'de 9'muş. Tersten gidelim. P'ye b verince ne gelmiş? 9. B verdim. Bunun kökü demek sıfırlayan demek. Px eksi a eksi 4 eşittir 0. B verince ne gelmiş? P, B'ymiş kökü. B verdim. 0 yapıyormuş. PB eşittir o zaman. Bunlar karşı atarsam A artı 4. PB de neye eşitmiş? 9'a. 9 eşittir A artı 4 ise A buradan ne geldi? 5. A 5 gelmiş. A yerine 5 yazarsam Px eşittir 9 gelen PB ve P eksi B'ymiş dedik. 9 yapıyor dedik. Şimdi gelelim asıl olaya. P eksi A. PB 9'du. Tamam. Şimdi Px baş katsayısı 1 olan bir polinommuş. Hemen yazalım. Kökleri neymiş bunun? Eksi B ve artı B'ymiş. Px eksi A eksi 4'ün kökleri. Hemen yazalım. Px eksi A eksi 4'ü oluşturalım. Köklerini vermiş. X eksi B çarpı X artı B olur. Katsayısı da 1'miş. Yani Px A 5'ti. Eksi 9 eşittir. X kare eksi B kare geldi. İki kare farkının çarpımından. Yani Px buradan x kare eksi b kare artı 9 geldi. Px eksi A 5'ti. P'den 5 çıkarırsan demiş. 5 çıkarayım. Px eksi 5 x kare eksi b kare 5 çıkardım artı 4. Bunu sıfırlayan tek kök varmış. 1 olursa kökü eksi 1 de olur. 2 olursa eksi 2 de olur çünkü karesi. Tek kök olması için ne olması gerekir? Kökü 0. 0 verince 0 oluyormuş. 0 eksi b kare artı 4 0'mış. 4 eşittir b kareden b eşittir 2 geldi. B'de ne geldi? 2. A da 5'ti. Toplamı 7 etti dedik. Geldik sıradaki sorumuza. Px polinomu 4. dereceden olan bir polinommuş. X'i karşıya atarsam px eksi x büyük ya da eşittir 0'mış. Bir şey büyük ya da eşittir 0 ise kökleri çift katlı olması gerekiyor. Sıfırdan küçük olamadığı için. Yani px'in köklerinden biri c olsun. X eksi c'nin karesi. Diğeri de b olsun. X eksi b'nin karesi. Çarpı baş katsayısı da a olsun. Px eksi x demiş. Eksi x de hali buymuş. Eksi x'i karşıya atarsam artı x eşittir px olur. Px eksi x buraydı. Şunu kapattım. Eksi x'i buraya atınca artı x oldu. Px'in denklemi buymuş. 1 verince 1 gelmiş. 1 verdiğim zaman Şuradaki ifadelere 1 vereceğim. A çarpı şuralar çarpım 1 eksi c'nin karesi çarpı 1 eksi b'nin karesi artı 1 P1'miş. P1 ne gelmiş? 1. 1 zaten var burada. O zaman şurası ne olması gerekiyor? 0. Bunlardan birini 1'miş. C ya da B. O zaman hemen yazalım. C'yi 1 kabul edelim. X eksi 1'in karesi. 3 verince de 3 gelmiş. 3 verdim. Bura 3. Bura komple gidiyor. O zaman diğer kökü de 3'müş. X eksi 3'ün karesi artı x eşittir px'miş dedik gençler. 2 verince 4 gelmiş. 2 verdim. 2 eksi 1'in karesinden 1 çarpı eksi 1'in karesinden 1 çarpı a artı 2 eşittir p2 geldi. A artı 2 eşittir p2 kaçtı? 4. A buradan ne geldi? 2. Katsayısı da neymiş ki? O zaman px'i tekrar oluşturursak, bu olimpiyat sorusuydu. O yıl öyle çıkmıştı. 2 çarpı x eksi 1'in karesi çarpı x eksi 3'ün karesi artı x. Buna ne vereceğim? 4 ver demiş. 4 verdim. P4 eşittir 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 1'in karesi artı 4. Şurayı çarptığım zaman 18 artı 4'ten 22 geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. Uzun uzun bir paragraf vermiş. Demiş ki bu çarpanlar ayırma bunun yerine böyle olmuş. Bakın tek fark M, MX, Rx aynı şey. S ile N'nin yeri değişmiş. Ve bu hali buymuş. Bunu S ile R'nin yerini değiştirerek ayırdığında bu hali çıkmış. Bunu bir çarpanlarına ayırın. 2x artı x eksi 21'i çarpanlarını ayırırsak 2x'e x deriz. Artı 7'ye eksi 3 deriz. Eksi 6x çarpalım. Hemen yazalım. Bu şöyle yazılır. 2x artı 7 çarpı x eksi 3. Dağıtırsam 2x kare eksi 6x artı 7x eksi 21. Yani 2x kare artı x eksi 21 gelir. Peki bize nasıl demiş? Ters yaptınız demiş. Yani şununla şunun yerini değiştir. Hemen değiştirelim. 2x artı 7 yerine eksi 3 yazalım. Diğerine de x eksi 3 yerine artı 7 yazalım. Yerlerini değiştir. Yanlış ayırdık demiş. Yanlış anlamış burayı. Cümlede öyle diyor. Dağıttım. 2x kare. Dağıttım. Artı 14x. Eksi 3x. Eksi 21. Bunu da yazarsam 2x kare artı 11x. Eksi 21. Burada ne yazmış? B demiş x'in önündeki katsayı 11'de. B ne geldi? 11 dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. Px ve Qx sabit olmayan birer polinom, Rx ise birinci dereceden bir polinom olmak üzere demiş. Eşitliği sağlamaktadır. Buna göre Px ve Rx demiş.
Polinomların sabit terimleri aynıdır. Hemen bakalım. Rx birinci dereceden. Rx ax artı b çarpı qx eşittir px'miş. Sabit terimleri aynı demiş px ile rx'in. Aynı olabilir mi? Bunun b demiş. Bu da cx artı d olsa. Sabit terimler b ile d'nin çarpımı olur. B çarpı d olur. Aynı olmak zorunda değil. O yüzden bir yanlış. Px grafiği parabol ise demiş. İseli olması gerekiyor zaten cümleler. Parabol ise ikinci derecedendir. Bu ikinci derecedense x kareli ise px eşittir qx çarpı x'li bir ifade. O zaman bu da kaçıncı dereceden olmalı? X'li. Yani birinci dereceden. Grafiği doğrudur. Zaten doğru birinci dereceden demek doğru. Polinomunun her kökü px'in de bir köküdür. Doğru. Neden doğru? Px eşittir qx x eksi 3 olsun çarpı x artı c olsun. Bu da ax artı c olsun. Burada 3 verince 0 yapıyorsa bu da 3 verince 0 yapması gerekiyor. Eşit çünkü bunlar. O yüzden doğru. 2 ve 3 dedik. Basit bir soruymuş. Geldik son sorumuza. Her birinin en yüksek dereceli terimlerinin katsayısı 1 olan 3. dereceden gerçek katsayılı px ve rx polinomlarının 2 ve 6 ortak kökleridir. Hemen yazalım. Px polinomunu yazalım. 1 çarpı katsayısı 1, x eksi 2 çarpı x eksi 6 çarpı x eksi c. Rx'i yazalım. Rx de x eksi 2 çarpı x eksi 6 çarpı x eksi a. Px eksi rx x eksi 1 ile bölümünden kalan 10 demiş. Hemen yazalım. Px'e 1 yazdım. P1'i bulacağım. 1 eşittir 1 yazdım. Eksi 1, eksi 5, 1 eksi c geldi. Şurası eksi 1 ile eksi 5'in çarpımı 5. 5'i de dağıtırsam 5 eksi 5c geldi. R1'i bulalım bir de. 1 verdim. Yine eksi 1 eksi 5 olur. Yani 5 olur burası. Burada 1 eksi a dağıtırsam 5 eksi 5a gelir. Bundan bunu çıkarırsam 5 eksi 5c'den farkı demiş çünkü. 5 eksi 5a'yı çıkaracağım. Çıkaracağım için şu eksi şu artı olur. Toplarım taraf tarafa 5'ler gider. 5 eksi 5c artı 5a kaçmış? 10. Yani 5 parantezinde a eksi c eşittir 10 sa a eksi c eşittir 2 geldi. Tamam. Buraya kadar sorun yok. 0 verince şurası eksi 2, şurası eksi 6'dan 12 gelir. 0 verince eksi c gelir. Burası eksi 12c gelir. Burası da eksi 12a gelir aynı mantıkla. Bundan bunu çıkarırsam eksi 12c artı 12a olur. Aşağıdaki çıkarınca eksi olur. 12 parantezini alırsam a eksi c olur. A eksi c 2 idi. 12 çarpı 2'den 24 gelir dedik. Bu sorunun çözümü de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle gençler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.